Öncelikle kadına şiddeti nefretle kınıyoruz. Bir zamanlar bu toplumda ne cevherlerin çıktığını, özellikle Türk toplumunda Tomris Ata gibi bir değerin çıktığını kısa sürede iade etmiş olduk. E, bu milletin geninde var, bu milletin doğasında var kadına hürmet, kadına izzet, kadına değer vermek. Bu milletin özünde var. Yine İslam medeniyetine girdiğimizde dün Arap Yarımadası'nda kız çocukları uğursuz sayılarak diri diri toprağa gömülürken kadınlarımıza en büyük değeri, en büyük ehemmiyeti, en büyük önemi bizim dinimiz vermiştir bildiğiniz gibi. Kadınlarımız toplumun önderi, toplumun en önünde olması gerekirken zaman zaman bu dejenerasyonu birlikte yaşıyoruz. Geleceğin aydınlık Türkiye'sini birlikte gerçekleştirmek adına e, kadınlarımıza gereken ehemmiyeti, gereken önemi, gereken değeri vermemiz noktasında bir kez daha toplumun dikkatini çekmiş olduk. Ben
Eee, bu konuda çok, eee, farkında olmamız gerektiğini de düşünüyorum. Eee, aynı zamanda yani, tabii bu bizim gösterdiğimiz kadarı. Göstermediğimiz, eee, ülkemizin çok kanayan yaraları var. Bunlara olabildiğince, eee, buradan dem vuracağız. Bunları yapacağız, eee, bunlara devam edeceğiz. Eee, istiyorum ki daha farkında olalım, daha, eee, bu konularda gözlerimizi kapatmayalım. Çıkaralım gözlüklerimizi, açalım ve biraz daha dikkatli olalım, farkında olalım diyorum.
Böyle bir projenin içinde aldığım için gerçekten gurur duyuyorum. Özellikle de Özgecan Aslan'ı canlandırmak. Biraz olsun farkındalık yaratıp insanların kalbine dokunabildiysek, hani gerçekleri açığa çıkartıp bir şeyler katabildiysek insanlara ne mutlu bize.
Böyle bir projenin içinde yer aldığım için çok mutluyum. Toplumun artık kanayan bir yarası oldu kadına şiddet. Buna artık bir dur demek gerekiyor. Biz Mersin Erdemli ilçesinden bunu başlatıyoruz. Kadına şiddete dur diyelim.
Pardon, pardon bir bakabilir misiniz? Adım Özgecan Aslan. Hayallerim vardı. Dünyanın en iyi psikoloğu olmak istiyordum. Çantamda hep güvercinler için bir avuç buğday taşırdım. Hayvanları sevmeyen insanları da sevemez, öyle değil mi? Üzerime çullandı, direndim. Tırnaklarımı yüzüne geçirdim. Güya kendini savunmak için kapısının yanına koyduğu sopayla başıma defalarca kez vurdu ve beni bıçakladı. Başımıza bela olur dediler.
Çünkü yüzünde o pis suratının üstünde tırnak izlerim vardı.
Kendime yeni bir hayat kurdum. Çalıştım, didindim, üç bela bir ev tuttum. Sonra, sonra tekrardan buldu beni ve tehdit etmeye başladı. Ailem ver çocuklarını kurtul ondan dedi. Veremedim. Ama görmesine izin verdim. Bir akşam aradı beni. Çocuklarını öldürdüm dedi. Ben yıkadım onları. Tek tek kefenledim. Tek tek tabutlarını taşıdım. Ellerimle toprağa koydum onları. Hepinize, herkese, sana sana kızgınım. Bunun önüne geçilebilirdi.
Ben Tomris, Alper Tunga'nın torunu, Türklerin ve dünyanın ilk kadın hükümdarıyım. Peki şimdi Türk kadını nerede? Bu olanlar ne? Aklım almıyor. Türk kadını, Türk erkeği, bir an önce titre ve kendine dön. Bayılmıştım. Hala nefes alıyordum. Sonra, sonra pis adam babasını aradı. Yanıma gelip bana bakıp başımıza bela olur dediler.
Da hayatımın baharında sevdim onu. Evlendim onunla. Dünya tatlısı iki çocuğumuz oldu. Sonra, sonra şiddet başladı. Sürekli dövdü beni. Altı yıl boyunca her gün. Kaçtım evden. Kendime yeni bir hayat kurdum. Çalıştım. Küçük kızım iki yaşındaydı. Benim büyük kızım çok kibardı. Çok tatlıydı. <laughs> Küçük kızım tam bir fırlamaydı. Ama çok akıllıydı. Bir de Efe'miz vardı bizim. Peşinden koşup dururlardı.